Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz açılar. Arkadaşlar açı dediğimiz ifade başlangıç noktası aynı olan iki ışının birleşmesiyle oluşan arasında kalan bölgeye biz ne diyorduk arkadaşlar? Açı diyorduk. İki ışın ne demek? İki farklı ışın çiziyorum arkadaşlar. Her ikisinin başlangıç noktası aynı olacak şekilde oluşuyor ve arada kalan kısma biz şu kısma ne diyorduk arkadaşlar? Açı diyorduk. E kolların arasında kalan kısma şuraya açının iç bölgesi, kolların dışında kalan bölgeye de ne diyorduk arkadaşlar biz açının dış bölgesi. Burada benim açım var. Şimdi açının kolları demiş. Arkadaşlar açının kollarına bakıyorum. İlk kolu A B ışını değil mi? Nasıl yazıyorduk ışını gösterirken? B A başlangıç noktası kapalı olduğu için B A ışını. Ya da diğer koluna bakıyorum. Diğer kolu neydi arkadaşlar? B C ışını. Kollarını yazdık. Şimdi bana ne demiş? Köşesi demiş. Yani açının bulunduğu köşe. Açının bulunduğu köşede hangi harfimiz var arkadaşlar? B harfi. O zaman açımın köşesi ne olacakmış? B köşesi. Açıyı isimlendirirken ne yapıyorduk arkadaşlar? Köşe ortaya gelecek şekilde A B C açısı değil mi? A B C açısı ya da C B A açısı diye isimlendiriyorduk. Bir farklı yol olarak da sadece ne yapıyorduk arkadaşlar? B açısı, yani açının bulunduğu köşe ortaya gelecek şekilde ya, ya da sadece köşeyi yazıyorduk arkadaşlar. Açının ölçüsü, açının ölçüsünü ifade ederken de ne yapıyorduk? Açıyı şu şekilde gösteriyorduk ya da diğer isimlerini de ifade edebiliriz arkadaşlar. B açısının ölçüsü. Örneğin burası kaç derece olsun? otuz derece olsaydı ne yapacaktık arkadaşlar? Hepsinin ölçüsü kaç derece olacaktı? otuz derece olacaktı. Devam edelim, örneğimize bakalım. İki tane örnek yazmışız arkadaşlar. Açılarımızın ölçülerini yazalım. Şimdi ilk olarak şöyle diyelim. P açısı değil mi? P köşesinde bulunduğu için kaç derece arkadaşlar? yüz yirmi derece. Ya da S P R açısı, S P R açısı kaç derece arkadaşlar? Yine yüz yirmi derece. Aynı şekilde R P S açısı, R P S açısı kaç derece arkadaşlar? Yine yüz yirmi derece. Üç farklı şekilde de ne yapabiliyormuşuz? Gösterebiliyormuşuz. Bir örneğimiz daha var. Bu ne demekti arkadaşlar? Açı ölçüsünün doksan derece olması anlamındaydı. Üç farklı şekilde açınızı isimlendirip ölçülerini yazıyorsunuz. Bunu size ödev olarak bırakıyorum. Neydi yöntemimiz? Basitti. Köşe ortaya gelecek şekilde açımızı isimlendiriyorduk. Ya da sadece o köşenin ismini yazıp açı ölçüsünü ifade ediyorduk arkadaşlar.
Şimdi gelelim komşu açıya. Arkadaşlar komşu açı dediğimiz ifade e, açının birer kolları ortak olan açıya ne diyeceğiz arkadaşlar? Komşu açı diyeceğiz. Örnek veriyorum. A O B açısına bakalım. Bir de B O C açısına bakalım arkadaşlar. Her ikisinde de bir tane kolumuz ortak mı? Evet. O B kolumuz, O B ışını her iki açıda da ne arkadaşlar? Ortak. Ne yapıyor? İç bölgeyi iki ayrı açıya bölünüyor. O zaman ne diyeceğiz biz? A O B açısı ile B O C açısı nedir arkadaşlar? Komşu açıdır. Neden? Çünkü A O C açısını iki farklı açıya böldü ve birer kolları ne oldu arkadaşlar? Ortak oldu. Eğer birer kolları ortaksa biz bu açılara ne diyormuşuz arkadaşlar? Komşu açı diyormuşuz. Tümler açıyla devam edelim. Arkadaşlar tümler açı dediğimiz ifade ölçüleri toplamı kaç derece olacakmış? doksan derece. İki farklı açı bulunacak. İki farklı açının ölçülerini topladığım zaman bana neyi verecek arkadaşlar? doksan dereceyi verecek. Hemen örneklerimize bakalım. A B C açısına bakıyorum arkadaşlar. Yazalım A B C açısının ölçüsünü. Kaç derece arkadaşlar? altmış derece. Burayı bana vermiş. Buradaki açı ölçüme bakıyorum. D E F ölçüsünü yazalım. D E F açısının ölçüsü kaç derece arkadaşlar? otuz derece. altmış ve otuzu toplayalım. altmış ve otuzu topladığımızda kaç dereceyi veriyor bize? doksan dereceyi veriyor. O zaman biz şunu söyleyebilir miyiz? A B C açısı ile D E F açısı nedir arkadaşlar? Tümler açıdır. Neden? Açı ölçüleri toplamı kaça tamamlandı? doksana tamamlandı. Birbirlerini doksana tamamlıyorsa biz bunlara ne diyecekmişiz arkadaşlar? Tümler açı diyecekmişiz. Aşağıda örnekte dört farklı açı yazdım arkadaşlar. Tümler olanları bulalım. Hemen bakalım. A B C açısının ölçüsünü toplayalım, yazalım buraya. A B C. kırk beş ile neyi toplarsam doksan olur arkadaşlar? kırk beşi değil mi? O zaman burada e, A B C'nin tümleri ne olmak zorunda? P R S açısı artı M P R S. Kaç ediyor arkadaşlar? doksan derece diyor. O zaman bu iki açı nedir? Yine tümlerdir. Neden? Açı ölçüleri toplamları kaça eşit oldu arkadaşlar? doksan dereceye eşit oldu. Şimdi K L M açısını yazalım. K L M açısı artı, bakıyorum altmış beş. E, altmış beşin tümleri nedir diye düşünüyoruz. doksana tamamlamak için kaç eklemem gerekiyor arkadaşlar? yirmi beş. O zaman buna ne eklememiz gerekiyor? D E F açısının ölçüsünü. Birbirlerine altmış beşe yirmi beş eklediğim zaman kaç dereceyi buluyorum arkadaşlar? doksan dereceyi. O zaman K L M açısı ve D E F açısı nedir arkadaşlar? Yine tümlerdir. Eğer iki açıyı topladığınızda doksan dereceyi buluyorsanız bu iki açıya ne diyeceğiz arkadaşlar? Tümler açıdır diyeceğiz.
Devam edelim bakalım. Karşımızda bir tane daha örnek var arkadaşlar. Örneğimizle devam edelim arkadaşlar. Ne demiş bize? Ölçüsü yirmi altı derece olan bir açının tümlerinin ölçüsünü bize söyleyiniz demiş. Şimdi tümler dediğimiz zaman ne geliyordu arkadaşlar aklımıza? İki açının toplamı kaç derece olmak zorundaydı? doksan derece olmak zorundaydı. Şimdi bana açıdan bir tanesini vermiş. Kaç dereceymiş o? yirmi altı dereceymiş. Benden diğer açıyı istiyor değil mi? E toplamları doksan olmak zorunda değil mi? O zaman doksan dereceden ben yirmi altı dereceyi çıkarttığımda diğer açıyı bulur muyum? Evet bulurum. doksandan yirmi altıyı çıkarttık. Ne geldi arkadaşlar? altmış dört derece geldi. O zaman yirmi altının tümleri neymiş arkadaşlar? Kaç dereceymiş? altmış dört dereceymiş. İsterseniz sağlamasını yapın. altmış dörde yirmi altı eklediğimde kaç dereceye gidiyorum ben? doksan dereceye. Zaten tümler olması demek de iki açıyı topladığım zaman bana neyi vermek zorundaydı? doksanı vermek zorundaydım. İkinci örneğimize bakalım. Ne demiş? Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katı kadardır demiş arkadaşlar. Hemen yazalım. Şöyle diyelim. Küçük açı, iki farklı açımız var. Bir de büyük açımız var değil mi? Şu şekilde yazdık. Ne diyor bize? Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin iki katı kadardır. Şimdi ben küçük açıya bir kat dersem büyük açımız ne olmak zorunda arkadaşlar? İki katı. O zaman ne geliyor buraya? İki kat geliyor değil mi? Bana ne demişti açıya? Tümler demişti. Tümler olması ne demekti? doksan derece olması demekti. Yani ikisini topladığım zaman beni nereye götürecek arkadaşlar? doksan dereceye. Hemen toplayalım. Bir kat artı iki kat neye eşit arkadaşlar? doksan dereceye eşit. E bir katla iki katı topladım. üç katın değeri nedir arkadaşlar? doksan derecedir. üç katı doksan sa bir katı kaçtır? Her iki tarafı üçe bölersem kaç derece çıkar arkadaşlar? otuz derece çıkar. Güzel. Bir katın değerini ne buldum ben? otuz derece buldum. O zaman küçük açı bir katı eşit değil miydi? Küçük açımızın değeri ne olacak arkadaşlar? otuz derece olacak. Büyük açının değeri neye eşitmiş? iki katı eşitmiş. İsterseniz yerine, yerine koymanıza gerek yok. Ya da üç ile ikiyi çarpın direkt altmış derecede bulabilirsiniz. Ya da otuza ne eklerseniz doksanı bulursunuz. altmış eklerseniz o zaman küçük açı otuz, büyük açı kaç çıkacak arkadaşlar? altmış derece çıkacak. Neden doksana eşitlemiştik? Tümler açı kaç derece olmak zorundaydı arkadaşlar? doksan derece olmak zorundaydı.
Şimdi gelelim komşu tümler açıya. Arkadaşlar komşu açı ne demekti? Açıyı, açının birer kollarının ortak olması demekti değil mi? Açıyı bir e, farklı eşit parçalara bölüyordu iç bölgesinden. Şimdi komşu tümler açı olması demekti arkadaşlar. Tümler de doksan derece değil miydi? doksan dereceyi iki eşit par- e, farklı parçalara bölmesi demek. Şimdi bakıyorum şuradaki açı ölçülerini toplayalım. altmış beş ile yirmi beşi toplarsam ne olur arkadaşlar? doksan derece olur değil mi? Yani benim A O C açımın ölçüsü kaç derece arkadaşlar? doksan derece. Peki A O B ışını ne yapmış arkadaşlar bu açıyı? Bölmüş değil mi? altmış beş ve yirmi beş olarak bölmüş. O zaman biz ne diyeceğiz? A O B açısı ile B O C açısı, A O B açısı ile B O C açısı. Bakın birer kolları ortak. Nedir arkadaşlar? Komşu ve toplamları doksan derece olduğu için komşu tümler açıdır diyoruz, tamam mı? Yani komşu açı olmaları ne demekti? Ee, ortadan iki farklı parçalara bölmesi demekti değil mi? Ama toplamları doksan derece olup doksan dereceyi farklı parçalara bölüyorsa ne olacak arkadaşlar? Hem komşu hem de tümler açı olacak. Hemen örneklerimize bakalım. Örnekte bir tane açı vermiş bize. A O C açısı ne demiş bize? Komşu tümler açı ise. Komşu tümler. Tümleri gördüğüm zaman aklıma kaç derece gelecekti arkadaşlar? doksan derece gelecekti. Yani buranın tamamı kaç derece olmak zorunda? doksan derece olmak zorunda. O B ışını onu belli parçalara bölmüş. O zaman ben soru işaretini bulmak için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? doksandan yetmiş beşi çıkarmam gerekiyor değil mi? Neden? Çünkü komşu tümler açıydı. Komşu tümler açıyı ne yapmış? O B ışını farklı parçalara bölmüş. E doksandan yetmiş beşi çıkartırsam da kaç gelecek arkadaşlar? on beş gelecek. O zaman B O C açısı kaç derece olacakmış arkadaşlar? on beş derece olacakmış. Neden? Toplamı doksan derece olmak zorunda. doksandan yetmiş beşi çıkarttık ve açımızın ölçüsünü bulduk. Size bir tane ödev sorusu bıraktım. Yukarıdakiyle aynı. Komşu açılar demesi yeterli değil. Ne diyeceğiz? Komşu tümler açıysa. Komşu tümler olması, buranın doksan derece olması, geri kalanı da çok basit bir işlem. Cevapları sizden bekliyorum. Bütünler açıya geçelim arkadaşlar. Bütünler açı. Şimdi tümler açıda ne yapıyorduk? doksan dereceye tamamlıyorduk. Bütünler açıda ne olacak? yüz seksen dereceye tamamlayacağız. İki açıyı topladığımız zaman neyi bulacağız arkadaşlar biz? yüz seksen dereceyi bulacağız. Hemen bakalım örneğimize. A B C açısının ölçüsü kaç arkadaşlar? otuz altı derece değil mi? Bakalım buradan D E F açısının ölçüsü D E F açısının ölçüsü kaç derece arkadaşlar? yüz kırk dört derece. E toplayalım bakalım otuz altı ile yüz kırk dördü. Ne çıkıyor arkadaşlar? yüz seksen derece. Ne yaptılar? Birbirlerini yüz seksene tamamladılar. O zaman biz ne diyeceğiz arkadaşlar? A B C açısı ile D E F açısı neydir arkadaşlar? Bütünlerdir. Birbirlerini bütüne tamamladılar. Yani yüz seksen dereceye tamamladılar. doksan derece olsaydı tümler, yüz seksen derece olduğu için ne olacak arkadaşlar? Bütünler olacak. Hemen bakalım örneğimize. Ne demiş? Ölçüsü elli iki derece olan açının bütünlerini bulunuz. Şimdi bütünler dediğim zaman kaç derece gelmesi gerekiyordu aklıma? yüz seksen, yani iki açım var. Topladığım zaman yüz sekseni vermesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi elli iki ise yüz seksenden elli ikiyi çıkardığım zaman ben neyi bulurum? Diğer açıyı, yani elli ikinin bütünlerini bulurum değil mi? Çıkartalım yüz seksenden elli ikiyi kaç çıkar arkadaşlar? yüz yirmi sekiz derece çıkar. O zaman elli ikinin bütünleri kaçmış arkadaşlar? yüz yirmi sekiz derece olacakmış. Örneklerle devam edelim arkadaşlar. Karşınıza çıkabilecek örnekler yazdım size. Tümlerinin ölçüsü kırk yedi derece olan açının bütünleri kaç derecedir demiş. Baktığımız zaman hem tümleri hem bütünleri birlikte kullanmış değil mi? Bizim için soruyu anlamak çok önemli. İlk önce şu kısmı bir bulmamız gerekiyor. Diyor ki tümlerinin ölçüsü kırk yedi derece olan açı. Tümlerinin ölçüsü kırk yedi derece olan diğer açıyı bulabilir miyim ben? Evet, bulabilirim. Tümler dediğim zaman aklıma kaç derece gelmesi gerekiyordu? doksan derece gelmesi gerekiyordu. E benim diğer açıyı bulabilmem için ne yapmam gerekiyordu? doksan dereceden kırk yedi dereceyi ne yapıyorduk arkadaşlar? Çıkartıyorduk. Neden? kırk yedinin bütün tümlerini bulacağım ben. doksandan kırk yediyi çıkarttım. Kaç derece çıktı arkadaşlar? kırk üç derece çıktı. Ben, bana bahsettiği açı neymiş arkadaşlar? kırk üç. Buraya kadar olan kısmı çözdük. Şimdi tümlerinin ölçüsü kırk yedi olan açının değeri neymiş? kırk üçmüş. kırk üçün bütünleri kaç derecedir diyor değil mi? E bütünler dediğim zaman aklıma kaç derece geliyordu arkadaşlar? yüz seksen derece geliyordu. Benden istediği açıyı buldum mu? Evet, kırk üç dereceymiş. O zaman sırada ne var arkadaşlar? kırk üçün bütünlerini bulmak var. kırk üçten neyi çık-, yüz seksenden neyi çıkartıyorum arkadaşlar? kırk üçü çıkartıyorum. Neden? Bütünleri bulmam gerekiyor. Çıkartalım yüz seksenden kırk üçü kaç derece gelir arkadaşlar? yüz otuz yedi derece gelir. O zaman benim benden istediği sorunun cevabı ne olacakmış arkadaşlar? yüz, yüz otuz yedi derece olacakmış. Ne yaptık? Soruyu okuyup anlamaya çalıştık. İlk önce tümlerin ölçüsü kırk yedi olan açıyı bir bulduk değil mi? İkisini birlikte kullanmıştı ya. Tümlerin ölçüsü kırk yedi olan açıyı bulmak için doksandan kırk yediyi çıkarttık. kırk üç çıktı. Yani benden istediği Bahsettiği açı neymiş arkadaşlar? kırk üçmüş. Daha sonra diyor ki verdiğin, bulduğun açının yani kırk üçün bütünleri kaçtır? Yani yüz seksene tamamladığı değeri kaçtır dedi. O yüzden yüz seksenden de kırk üçü çıkarttık. Ne bulduk arkadaşlar? yüz otuz yedi derece bulduk. İkinci örneğimize bakalım. Bütünler iki açıdan diyor. İki tane açımız var elimizde. Yine şöyle yazalım mı? Daha önce çözmüştük. Küçük açı diyelim. Büyük açı. Değil mi? İki açıdan birinin ölçüsü diğerinin iki katından otuz fazladır. Şimdi iki katı dediği için büyük açının iki katını almam gerekiyor. O yüzden küçük açıya ne diyelim arkadaşlar? Bir kat diyelim mi? Büyük açı ne olacakmış onun? İki katından kaç derece fazla? otuz derece fazla olacakmış. Ama bunlar neydi? Bütünlerdi. Diğer örnekte ne yapmıştık arkadaşlar? İkisini toplayıp doksana eşit demiştik. Bu defa benden bütünleri istediği için ne yapacaksınız? Şöyle yazayım bir adım daha. bir kat artı iki kat artı otuzun değerini neye bul eşitleyeceksiniz arkadaşlar? yüz seksen dereceye. Buradan bana küçük açıyı bulup cevabı gönderebilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bütünleri öğrendik. Sırada ne var? Komşu bütünler var. Zaten komşu dediği açı ne yapıyordu arkadaşlar? Açıyı parçalara bölüyordu değil mi? Bir kola eşit olacak şekilde ortadaki açıyı farklı parçalara bölüyordu. Şimdi bu defa yine açı ne yapacak arkadaşlar? Açımızı bölecek bir tane ışın. Ama ne olacak açının toplam değeri? Bütünler olacak. Yani yüz seksen derece. Diğer adıyla ne diyorduk ona? Doğru açı diyorduk. Ee, bakalım toplamı kaç derece olmak zorunda arkadaşlar? yüz seksen derece olmak zorunda. yüz elli ile otuzu toplayın, yüz seksen derece mi? Evet. Bunu parçalara bölen ışın ne arkadaşlar? O B ışını. O zaman biz ne diyeceğiz? A O B açısı ile B O C açısı nedir arkadaşlar? Hem komşular değil mi? Bakın birer kolları ortak hem de birbirlerine bütünlerler, bütünler açılar değil mi? Ne dedik A O B ile B O C'ye? Bütünler açı dedik. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Şimdi A O D açısı aslında ne açı arkadaşlar? Doğru açı. Tamamı kaç derece olmak zorunda? yüz seksen derece olmak zorunda değil mi? Bunu herkes biliyor. E şimdi şöyle yapalım. Soru işaretini bulmamız için bizim bu iki değeri toplamamız gerekmiyor mu? Toplayalım bakalım. seksen ile kırk yediyi topladık arkadaşlar. Ne çıkacak buradan? yüz yirmi yedi derece mi çıkıyor? Yani şu ikisinin toplamı kaç dereceymiş? yüz yirmi yedi dereceymiş. Bu yüz yirmi yedi dereceyi ben bir değer daha eklediğimde neyi bulmak zorundayım? yüz seksen dereceyi bulmak zorundayım. Nasıl bulurum onu da? yüz seksen dereceden yüz yirmi yedi dereceyi çıkartıyorum. Kaç derece çıkacak arkadaşlar buradan? elli üç. Yani soru işaretinin değeri kaçmış arkadaşlar? elli üç derece olacakmış.
Ters açıyla devam edelim. Arkadaşlar ters açı dediği ifade başlangıç noktaları aynı olacak açıların, şartımız bu. Başlangıç noktaları aynı olup zıt yöne bakan açılara biz ne diyeceğiz? Ters açılar. İsminden de belli zaten, ters olmaları gerekiyor. Şimdi bakalım başlangıç noktaları hepsinin ne arkadaşlar? O noktası değil mi? Bakalım şimdi şuradaki açının tersi, zıt yönde bakan açı hangisi? A O B açısı değil mi? Bakın ikisi de farklı yönlere bakıyorlar. O yüzden bu iki açıya ne dedik biz arkadaşlar? Ters açı dedik. Aynı şekilde A O C açısıyla şöyle bakalım. Baktığı yönle hangi açının baktığı yön zıt arkadaşlar? B O D açısının baktığı yön ne? Zıt. Zıt yönlü açıları biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Ters açılar diyeceğiz. Ve bilmemiz gereken ifade neymiş arkadaşlar? Ters açıların ölçüleri birbirlerine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şöyle yazalım isterseniz. A O C açısı ile kim ters açı? A O C ile şöyle kim arkadaşlar? B O D açısı ters açı değil mi? Aynı şekilde A O B ile A O B ile baktığı yöne dikkat edin. Kim ters açı arkadaşlar? C O D açısı ters açı. Bize ne demişti? Ters açıların ölçüleri birbirlerine eşittir. Yani ne demek arkadaşlar bu? A O C açısının ölçüsü kime eşit? B O D açısının ölçüsüne her zaman eşit olmak zorunda. Aynı şekilde A O B açısıyla kimin açı ölçüsü birbirine eşit arkadaşlar? C O D açısının ölçüsü birbirlerine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani ters açıların, zıt yönlü açıların ölçüleri birbirlerine her zaman eşit olacakmış arkadaşlar. Devam edelim. Bir tane çok basit örneğimiz var. Ee, büyük ihtimalle benden şurayı isteyecek. B O A derecesi kaçtır diyecek arkadaşlar. Baktık. Şimdi başlangıç noktaları aynı olan bir tane açımız var değil mi? Burası ne vermiş bize? altmış derece vermiş. Benden istediği B O A şu kısım değil mi? Benden bu açıyı istiyor değil mi? E ben nasıl bulurum bu açıyı arkadaşlar? Bakıyorum baktıkları yön birbirlerine ters mi? Evet. O yüzden ters yönlü açılar oldukları için B O A açısının ölçüsü kaç derece olacak arkadaşlar? altmış derece olacak. İşleme bile ihtiyacım var mı? Yok. Neden? Çünkü ters yönlü açılar ve ters yönlü açıların ölçüleri her zaman birbirlerine nedir? Eşittir. Siz isterseniz soruda şu açıların ölçülerini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin. Şöyle çevireyim.
Burayı bana altmış derece vermiş değil mi? Şöyle bakın. Şuranın tamamı kaç derece olmak zorunda arkadaşlar? B O D doğru açı değil mi? Tamamı kaç derece olmak zorunda? yüz seksen derece olmak zorunda değil mi? E bu kısım altmış ise ben şu yeşille taradığım kısmı rahatlıkla bulur muyum? Evet. Neden? Çünkü tamamı yüz seksen olmak zorunda. yüz seksenden altmışı çıkartırsam yeşille taradığım şu küçük kısım kaç derece arkadaşlar? yüz yirmi derece. Onu yazayım. B O C açısının ölçüsünü kaç buldum ben? yüz yirmi derece. Şimdi tekrar e, bir doğru açı bulmakla uğraşmaya ihtiyacım var mı? Yok. Neden? yüz yirminin baktığı yönle şuradaki açının baktığı yön birbirine ne arkadaşlar? Ters değil mi? Hemen şurayı çizeyim. Ters olduğu için A O D açısının ölçüsü de kaç olacak arkadaşlar? yüz yirmi derece olacak. Zıt yönlü açıların ölçüleri birbirlerine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Hemen bakalım. Yine karşınıza çıkabilecek tarzda bir örnek yazdım arkadaşlar. Şimdi benden nereyi istemiş? Soru işaretiyle belirtmişim zaten. Şimdi arkadaşlar nasıl bulurum orayı? Bana verdiği ifadelere bir bakalım. İlk önce ters olan açıları bir bulalım. Başlangıç noktasına bakıyoruz değil mi? Şöyle işaretlediğim zaman ters yönlü açılar, yani makas şeklinde mi desem artık. Şuradaki açıyla buradaki açının tamamı birbirine ters mi arkadaşlar? Baktıkları yönler birbirlerinden farklı değil mi? Farklı farklı yönlere bakıyorlar. Dikkat edin, kolları dikkatli inceleyin. Sakın şu iki açıya ters açı demeyin arkadaşlar. Şimdi e ben soru işaretini nasıl bulurum arkadaşlar? Şuradaki açı ölçülerini biliyoruz değil mi? Ne vermiş? yirmi. Bu ne demekti? doksan derece demekti. yirmi artı doksandan kaç derece arkadaşlar orası? yüz on derece mi? Şuranın tamamı kaç dereceymiş? yüz on dereceymiş. E ters açı olduğu için soru işareti de kaç olmak zorunda arkadaşlar? yüz on derece olmak zorunda. Aslında işleme bile ihtiyacınız yok. Önemli olan ters açıları güzel, kolay seçmek. Şimdi ödev vermişim size. Yine ödevde ters açıya dikkat edin arkadaşlar. Başlangıç noktası burası. Hangilerinin ters açı olduğuna dikkat ediyorsunuz ve soru işaretinin değerini gönderiyorsunuz. Cevaplarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.